Evet, bugün şöyle bir ölçü geldi. 2 metreye, boyu 2 metre, eni 150 santim. 2 tane askı istenmiş. Bunu hemen SketchUp'ta ölçülendirdim. Şu şekilde görebilirsiniz. Bakın SketchUp'ın güzelliği burada öne çıkıyor. Net milimetreler vererek istediğimiz ölçüyü alabiliyoruz. Bakın şöyle Dimension'la, yani SketchUp'ta D sekmesine bastığım zaman herhangi bir yerden tuttuğumda şu şekilde ikinci noktaya verdiğimde gördüğünüz gibi ölçülendirme yapabiliyorum. Bunu da istediğim gibi bırakıp buradan gösterebiliyorum. Yine örnek verelim. Bakın şunun üst köşesinden şu alt köşesine tıkladığımda yine 167.60 olduğunu görebiliyorum. Standart alt çekmeceleri için şöyle belirteyim. 22 santim uygun buldum. Ya bunu elinize alıp bir metreyle de ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz 22 santimin. 22 santim yeterli diye düşünüyorum. Ama bu net biliyorsunuz çekmecenin kasası da olduğu için içinde 22 santimden daha küçüğe geliyor. Aşağı yukarı 18 santime falan düşecektir o çekmece. Üst kapağımız 167 santim kaldı. Tek kapak olacak. Bunları göbekli, membran veyahut da düz kapak yapabilirsiniz. Tabii ki tamamen sizin seçiminize kalmış. Yine aynı şekilde şöyle yan tarafı 2 metre olduğunu görüyoruz. Arkadan hemen bakalım şu dolaba. Şöyle size bilgi paylaşayım. Yan taraflar aşağıdan yukarı kadar geldiği için bakın öncelikle bunların boyu zaten tam olmalı. Yani şu şekilde bu dikme gördüğünüz gibi burada tek bir parça. Çünkü yan tarafı saklıyor. Daha sonrasında içinde kalan baza da yine burada içinde kalıyor. Yani ölçüyü bazada şu içine göre vermelisiniz. Mesela örnek veriyorum şuradaki gibi şuraya da şöyle çentiğini atalım. Yani bu 18 milim olmuş oluyor şurası. 18 milim yaptığımız zaman bize ne kalıyor burada? Hemen bakalım. Şöyle Dimension'la yine D'yi aldığımızda şu iç köşeye baktığımızda içe koyacağımız parçalar 146.4 olmalı. Bakın burada da yine 3'e bölündüğünde 3 tanesi de eşit olmuyor. Niye 3'ü eşit olmuyor? 3 eşit kapağı böldüğümüzde dikme, ortadaki dikme yan taraftakilerden az bir şey daha büyük olmak zorunda. Eğer güzel bir ortalama yapmak istiyorsak, tam dikmelerin ortasına getirmek istiyorsak bir tanesi hesaplamalara göre daha büyük olmak zorunda. Ortadaki raflarımız 48.3 gelirken yan taraftakiler 47.2 geliyor. Benim size nacizane ve deneyimlerime istinaden vereceğim tavsiye şu. Şu 47.2, 48.3 ise şunlardan birer milim küçük yapın. Çünkü büyük olursa dolabı şişiriyor ve içine koyamıyorsunuz. Bunlar zaten raf olduğu için ve birer milim küçük olmasında hiçbir problem olmayacak.